Metin Bey, babanız geldi.
Tamam sen bak işine. Ben geliyorum.
Öpeyim baba.
Bu son yediğiniz sonra bana reva görülen
Biz yanlış bir şey yapmadık baba.
af dileyeceğine bir de kendini savunuyorsun ha!
Abimizin öcünü almak istedik diye mi af dileyelim? Kan parası veriyorlar bir de. Bu entariye abimin kan parası da dahil.
Yılanın başını küçükten ezecektim. Şımarttıkça şımarttım. Bütün bu senin başının altından çıkıyor. Bu salağı da sen dolduruşa getiriyorsun.
Ne salaklığımı gördün. Ortaya de teşekkür almadım.
Kes! Yaptığım anlaşmaları beğenmeyebilirsiniz. Anlarım. Ama yaptığım anlaşmaları bozmaya kalkmayın. Yok illa bozacağız, kendi işlerimizi uygulayacağız derseniz... o zaman gidin kendinize yeni bir çöplük kurun. Ya da kafama sıkın. Sıksana. Yerin dibine girdi bugün. Ölsem gam yemem. Al sık!
Kaldır baba onu. Şeytan doldurur vallahi.
Sen sık Metin.
Bana ihtiyacın var mı ki?
Estağfurullah baba. Bir kaza çıkacak.
Bana bakın. Bundan sonra kendi başınıza iş yapmayacaksınız. Ben hayatta olduğum sürece benim dediklerimi yapacaksınız. İster seve seve, ister...
Abi, ilaçlarını getirdim. Hadi artık. Üzme kendini. Daha çok genç onlar. Elbet hata yapacaklar.
O dünyaya geldiğinde anası bana ne dedi biliyor musun? Seni ilk defa böyle gülerken görüyorum. O zaman düşündüm. Oğlum böyle olmasın. Benim gibi yaşamasın. Başka bir hayat yaşasın. Sonra aciz bir kadına tecavüz etti. Mahallelimize, canını bize emanet etmiş bir kadına. Bunun bedelini canıyla ödedi. İşte o zaman dedim ki, ben ne çok günah işledim ki, Ferah hariç Allah bana böyle kötü evlatları ceza olarak verdi. Sağ ol güzel kızım. Şimdi bir zahmet beni odama götür. Zira kendim sürecek halim yok bu gece.
Sen yeter ki iste babacığım. Hemen.
Sağ ol, sağ ol kızım.